Dün gece tüm dünyada Müslümanlar Mevlid Kandili'ni idrak etti. Kur'an-ı Kerim ve ilahiler okundu, dualar edildi.
Hazreti Peygamber'in doğumunu müjdeleyen Mevlid Kandili AZERBAYCAN'da özel programla idrak edildi. Bakü'de bulunan Şehitlik Camii'nde düzenlenen kandil programında dualar okundu, namazlar kılındı.
Bizim də boynumuzun borcudur ki, bir müsəlman kimi bu cür dini mərasimlərdə iştirak eləyək və Allah bizi Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləmin layiqli ümmət olmağı və onun şəfaətinə nail olmağı nəsib eləsin.
Zülm altında qalanlara Allah Subhanahu və Teala onlara yardımçı olsun. Allah bizi qiyamət günü Allah Rəsulunun sallallahu əleyhi və səlləmin əlindən Kövsər suyu içməyi nəsib etsin.
Almanya'da Müslümanlar Mevlid Kandili'ni idrak etmek için camilere koştu. Köln'de bulunan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Merkez Camii'nde Hz. Muhammed'in dünyaya teşriflerinin sene-i devriyesi sebebiyle Mevlid-i Nebi programı düzenlendi. Akşam namazının kılınmasının ardından tekbir ve salatu selam getirildi.
Rahmetinle, merhametinle bizlere muamele eyle ya Rabbi.
Tüm İslam aleminin Mevlüt Kandilini kutluyorum. Bugün çok güzel bir şekilde Köln Camimizde Kur'an-ı Kerim ilahilerle Peygamberimizin doğumunu kutladık.
Mevlid Kandili dolayısıyla Irak'ın başkenti Bağdat'ta da programlar düzenlendi. Iraklılar geceyi ibadetle geçirdi.